Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni güzel kareleri bir araya toplayıp sunuyorum. Gökhan Alkan'ın karizmatik fotoları çok güzel. Biliyorum ki sizler de bu oyuncularımızı beğeniyorsunuz arkadaşlar. Sizler de en son gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı, bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.